Hepinize merhaba arkadaşlar. Ayşem Ece Arı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arıgillerle birlikte canavarlardan kaçarak sushi yapıyoruz.
Yaşasın! Allah!
İlk malzememiz kokonat galiba.
Baksana. Yaşasın. Evet, hemen gidelim. E, kokonatı bulalım. Ya kokonat çorbası gibi pil, pirinç, pirinç bu pirinç. Kokonat değil. Malzemeleri bulmamız lazım.
<laughs>
Ece.
Tamam.
Coconut.
Vallahi ben de kokonat sandım. Hadi gelin.
Buradaymış. Şimdi arkadaşlar canavar her an gelebilir.
Ya şey yapamıyor muyuz ya? Ee,
Buldum, pirinci buldum.
Geliyor, geliyor, geliyor.
cana, canavara, canavara dikkat edin bu arada.
Canavar geliyor.
Ah.
Hayır.
Ece öldü, Ece öldü.
Ece öldün mü? Üç canın var.
Hayır.
Üç canın var öldüysen. Üç canın var. Heh.
Tamam gitti.
Oklar göster, oklar gösteriyor bakın. Oklar gösteriyor nereye gitmeniz gerektiğini. Pirinci aldın mı Ece? Heh.
Evet, benim pirincim bende.
Tamam.
Anne gel, anne gel, geliyor.
Nerede ya? Pirinç nerede?
Hop şimdi.
Anne koş, anne koş, geliyor, anne koş.
Benim yerim neresi?
Tamam, nasıl alıyorum bunu?
Burası annem. Burası. Benimki of Orçun'un karşısında.
Tamam.
Ya. Sen buldun mu? Buldun mu? Küçük kafalım buldun mu?
Ay.
Enjoy the relaxing sound of the rice cooking. <laughs>
<laughs> Allah!
Piş piş piş.
Öldüm ben. İki canım kaldı.
Ne?
Olamaz. Evet. Normal seni yakaladı diyor. Lütfen daha dikkatli ol diyor.
Ve arkadaşlar bitirdim.
Heh. Yuh.
Bu bitti.
Order complete. Anne.
on iki tane yapmamız gerekiyor.
Ne?
Oh, what?
Çabuk çabuk olun. Ve altı dakikam beş dakikamız kalmış. Hadi.
Hayır, iki dakika.
Dört.
Ya bir şey diyeceğim.
Beş dakika.
Ee, çabuk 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 çabuk.
İki dakika yazıyor bende.
beş dakika.
Rice and Nori room.
Hayır ya. Ş- şurada şuraya bakacaksın Ece.
Heh, tamam şuraya gideceğiz.
Bak şuraya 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 bak şurada. dört dakika kırk beş.
Bak malzemeler kokonat üstünde iki.
O değil işte. Orası değil.
Ha, değil.
Heh. Orası değil. Heh. Tamam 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 tamam. Hadi malzemelere gidelim.
Ok yok bir de artık.
E, artık öğrenmişsindir herhalde.
Hala pirinç yok. E'ye basılı filan, basılı tut filan demiyor.
Tamam.
Oradan gitti o.
Ya o zaman şeyi yerleştirmemişsindir Ece. E, yaptığın noriyi koydun mu şeye?
Evet, tepsiye.
Tamam. Tepsiden sonra da götürüp şeye koyman gerekiyor.
Şirit.
Nereye?
Tepsi, şuraya koydun mu? Bitirdin. Bak burası tamamlama yeri.
Bakayım.
Bak burası. Deliver. Bak burası. Buraya. Heh.
Hop.
Şimdi yaparsın işte.
Üç. Eğer bana bunu söylemeseydiniz iki dakika sonra ölüyordum.
Vallahi ya, değil mi?
Ne yapacağım şimdi?
Farklı bir şey yapıyoruz Yosun.
Evet.
İkisi birden.
Şimdi pota koyalım.
Yosunu tamamlamam için on iki dakika, iki dakikam var.
Bir tane şundan.
Yosun burada.
Pişti mi? Heh.
Canavarcık.
Tamam.
Nerede bu? Sağ tarafta duyuyorum sesini.
Tamam. Çabuk çabuk, daha beş tane oldu.
Yok.
Çabuk olun. Üç buçuk dakikamız kaldı. Yetiştiremeyeceğiz. Çabuk olun.
Burada tamam.
Tamam, şunu şöyle koy.
Ben bunu aramıyorum.
Şunu pişir. Ben çok iyi yapıyorum.
Nori nori nori.
Ben çok iyi yapıyorum.
Tamam tamam tamam. Ben de nori, nori almam lazım. Ece nori burada.
M- malzeme şey mi direkt Orçun, bitki mi alıyoruz direkt?
Heh. Evet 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 evet. Bitkiyi al gidiyoruz. Hemen onu pişireceğiz. Yürü Ece koş. Bitkiyi aldın mı? Yeşil bitkiyi.
Evet.
Çabuk geliyor.
Tamam, buna bu da tamam.
Ece geliyor. Ön, önüne dikkat et. Heh.
Vegetarian. Vegetarian.
Tamam. Ne yapacağız bu nori'yi ya?
Nerede?
Tamam, sadece.
Yönümü kaybet. Heh, burası.
Heh, nori. Nori. Bak burada şey yapıyorsun. Makineye koyuyorsun, o pişiriyor. Bilge şu makineye koy. Efe çabuk ol.
Hani hangi makineye?
Geliyorum.
Ee, Nori Master yazıyor üstünde.
Heh.
Nori Master. Heh.
Bak Bilge yine bitirmiş. Her bitirdiğinde bana gösteriyor ya. Bakın tontişin burnu küçücük.
Tamam. Buraya buraya getirsin. Buraya getirsin. Buraya getirsin. Buraya
Nori
Şuraya bırak.
getirsin.
nori nori nori.
Yedi oldu. Yedi oldu.
Pişmiş noriyi al.
Yedi oldu. Çabuk olun. Çabuk olun. Ece çabuk ol.
Nori nori.
Ay Bilge ne oluyor?
Nori nori.
Aha.
<gasps>
Balığa sushi.
Aa, Bilge.
Bilge niye öldü?
Bilmiyorum. Çabuk olun. Çabuk olun. Çabuk olun. Çabuk olun. Yola devam. Yola devam. Hadi. Süremiz az.
Şimdi ne bulacağız?
Ee, sushi yapıyoruz şimdi. Hem pirinç hem nori. Hem pirinç hem nori.
Ben onu çoktan geçtim.
Aa, benim elimde bir nori vardı biliyor musunuz? Yanlışlıkla almıştım.
Heh.
Ece kovalıyor.
Aa, görmedim.
<laughs> Ece gitti.
Ece öldün mü?
Ece öldü.
Öldün mü Ece?
Hayır.
İyi iyi. Aa, bu tarafa gel.
Beni kovalıyor ya.
Tamam çek onu çek onu ben gideyim.
Başımdan.
Heh.
Yeter, bırak bebişim ya.
Ece hadi dokuz süremiz iki dakikamız kalmış. Çabuk olun.
Hepsini bitirmeye mi?
Evet.
Üçümüz bitirirsek şu anda bitiyor.
Evet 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 evet, evet.
Nori nori.
Yapabiliriz yapabiliriz yapabiliriz. Hadi. Heh. Tamam. Çok koyayım. Çabuk piş.
Üçümüzün de hızlıca bitirmesi gerek.
Bir dakika.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ee, sushi aynalarını yapıyorsun herhalde.
Sushi nasıl yapılıyor?
Nasıl yaptınız?
Tamam pir
On olmuş.
pirinci pişirdim. Şey de yaptım.
Nori'yi de pişir.
Tamam nasıl yapacağım? Sonra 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 ne yapıyorum?
Ben de bilmiyorum. Çabuk, kaç dakikamız var? Bir dakika on üç saniye.
Bir dakika burada nori'yi yap diyor. Burada bunu yap diyor.
Sonra
Burada balığı kes diyor. Burası değil.
bırak.
Ay nasıl yapıyoruz bu sushi Efe?
Bir dakika.
Sushi hem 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 şey pilav hem de şey yapıyorsun. Birini pişiriyorsun.
Tamam ikisini de yaptım.
Hem pilavı hem noriyi tabağa koy.
Tabak. Heh, öyle mi?
Evet.
Tamam.
Hadi sonuncu ve bitti.
Ve bitti.
Oh be.
Yes!
Ama en çok ben katkı verdim.
Oh.
Ne oluyor şu anda?
Evet, evet, evet Efe. Evet Efe çok iyiydin. Şimdi ne oluyor bakalım? Oh, ilk, ilk sonuçlar.
Ha, ilk tur sadece buraya mı giriyorduk?
Bakın.
Aa, evet, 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 evet.
En çok ben.
En çok.
Ondan sonra en çok ben.
Evet, sonra e, Bilge ile ben ikişer tane yapmışız.
Evet.
Oh be. Oh be, tamam. Şimdi ikinci. Ay çok güzelmiş bu oyun.
Arkadaşlar bir tane oda gösteriyor ya, sadece o odayı yapıyoruz.
Aha.
Az önce, evet.
Ece şu an bir problem var. Şu an bir problem var. Aha.
Az önce bir tane odadan başka hiçbir odaya geçmedik.
Bence şimdi balık da tutturacak bize. Daha çok şey yapacağız. Doğrayacağız. Havuç falan doğrayacağız. Dikkatli olmamız lazım. Sinyal zayıf diyor.
Hmm.
Ay çok dikkatli olmamız lazım. Tamam. Heh, evet. İkinci kurs.
Balık, nori, pirinç. Tamam.
Evet. Tamam.
Balık çiftliği.
Aha.
Balık çiftliği nerede?
Balık çiftliği bak burada. O da o odaya yakın.
Aha tamam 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 tamam. Hepsini aynı anda alabiliyoruz bu arada.
Gideceğiz buradan balık alacağız. Aha. Do not enter the water.
Somon mu alacağız?
Suya, suya girmeyin diyor. Suya girmeyin diyor.
Aman kimin umrunda?
Ay dikkatli olun.
<laughs>
İkinci tur hadi.
Aha. Aa, içinde bak, içinde bir şey vardı. Başlıyor muyuz? Başladık mı?
Evet.
Tamam.
Bismillah ya.
Balık ve balık ve pirinç. Öbür kapıdan girebilirsiniz.
Evet, balık ve pirinç sadece. Yeter!
Pirinç pirinç. Pirinç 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 pirinç.
Balık ve pirinç.
Tut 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 tut. Tut tut. Tut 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 tut.
Aa, burada vegetables var.
Burası değil ya.
Aldın mı?
Nerede bu balık?
Hemen karşıda balık. Pirincin hemen karşısında.
Evet Efe, pirincin karşısında.
Ba tut tut tut.
Ton balığı mı alacağım?
Mavi bir şey olması lazım. Dikkat edin. <gasps> Aa, suya girdiniz galiba. Ahtapotlar çıktı.
Bilgi. Hadi hadi. E şimdi bu balığı.
Heh. Tuna bu değil, hayır. Bu taraftaki salmon.
Hayır, somon almayacağız. Moru alacağız.
Salmon. Hayır, aa, bende mor değil. Bende mavi gözüküyor. Bana salmon lazım.
Ben de mor.
Tamam. Kırmızı yanarken sakın şey yapmayın.
Tatu pira.
Evet, o zaman düşüyor.
Tono. Tato chuno chuno.
Bigoşumun bir canı kaldı.
Ay Bigoş dikkatli ol. Ay geliyor geliyor geliyor. <laughs> Ay, Allah'ım Allah'ım çok olmam lazım.
So many times before.
Allah la
<laughs>
O sniper değil.
la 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 la.
Hayır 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 hayır.
Şimdi balık.
Kes bakalım balığı Efe.
Balığı kes. Bunu da pişir.
Aa, burada havuç da kesebiliyormuş. Ne güzel otomatik.
Kaç tane yapmamız lazım?
Sen geri mi geldin?
Abo!
Sen geri mi geldin?
Bir şey diyeceğim. Onu bunu bırakın da on iki tane yapmamız lazım. altı dakikamız kalmış ve bizim hiç yok.
Ehehehe.
Arkadaşlar çabuk olun o zaman. Çabuk olun.
Tamam. Ben şey, pirinci pişirmeye koydum. Tamam. Balıkları da doğruyorum.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bu yemeği yapmak için elli saniyen kaldı diyor.
Yine aynısını yapıyorum. Vay canına.
Tamam. Pirinç pirinç al. kırk bir saniye.
Gelme artık, bıktım senden be.
Tamam. Yaptım. otuz beş saniye. Başardım.
Çabuk.
Başardım.
Tamamdır.
Benden önce başarmışsınız ya.
Evet.
Yeni yemek ne? Yeni yemeğimi göstermiyor.
Bana aynısını verdi.
Heh. Ay yılan balığı.
Sana aynısını vermedi mi?
Yok. Farklı verdi. Yılan balıklı verdi bu sefer.
Bana farklı verdi. Turuncu balık bu sefer.
Oo.
Yapsın. Ece öldü.
Ya of be!
Öldün mü Ece? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Canın var, canın var, canın var. Devam edebilirsin.
Ya arkadaşlar fark etmiyorum ki, sesi geliyor mu canavarın size?
Vallahi ben sesini kısmıştım.
Geliyor tabii ki.
O yüzden. Heh.
Tamam, başlat hadi oyunumu.
Allah, tamam. Gidebilirim şimdi.
Tamam, çok güzel.
Nerede o pis canavar?
O.
Efe, yaptın mı iki tane? Ah pardon Ece. <laughs>
Bana yılan balığı istiyor.
Korktum he. Allah'ım ya Rabbim ya.
Evet bana da.
Allah'ım arkadaşlar, ben bu canavarı şimdi burada öldürsem bana bana da şeysin diyeceksiniz ama ya. Git. Püh sana.
Yılan, yılan balığını direkt otomatik koyacak mıyız ya? Pişirmeden.
Arkadaşlar gerçekten canavarlar, ya hele bu oyundaki canavarlar.
Ya Nori'yi alamamışım ya. Üf, yetiştiremeyeceğiz. Kaç tane yaptık?
Hayır öldük ya. Öldük ya. Ya öldük arkadaşlar, öldük öldük.
Kaç tane yapabildik?
Ya ben dört tane yapmışız on ikide. Ece Bilge öldü.
Ne?
Bilge öldü.
Ya.
Hayır, bir kuşumu öldüren canavarı ben.
Allah.
Ah!
Dikkat et Ece. Lap diye birden çıkıveriyor.
Ya arkadaşlar yanlışlıkla suya girdim ya.
Allah be.
Bu kadar olmaz ama ya.
Bir canım kaldı.
<laughs>
Ece bir şey olmaz. Başarırız, başarırız, başarırız. Önemli olan.
Üç şey istiyor bu sefer. Üç şey. Bu nedir abi?
Evet, evet, evet. Aa, hayır, hayır, hayır.
Ya arkadaşlar ama üç dakikamız kaldı bu arada.
Ya yolu bulamıyorum. Yolu bulamıyorum.
Eşyalar yanıyor mu bu arada fazla pişince?
Hayır, bu tarafa kaç.
Yanmıyordur büyük ihtimal. Şimdi o...
Of öldüm ya. Yandık. Aha benim de bir canım kaldı.
Sen nerede ölmüştün ki?
Ya canavar öldürdü beni. Nori almaya gitmiştim.
Nori?
Arkadaşlar her zaman soldan gidin.
Tamam evet bence. <gasps> Heh, tamam.
Şimdi içine atlamayacağım suyun.
Ya kaç tane yapamayacak mıyız bu bölümü? He?
Ben şu anda bir tane yaptım diyelim.
Oradan gitti. Şuradan gidelim. Şuradan gidelim.
Abim bu oyunda nasıl iyi olabiliyor? Hiçbir şekilde anlayamıyorum.
Evet ya tıkır tıkır yapıyor maşallah. Tıkır tıkır yapıyor.
Ben ben bizde böyle arkadaşlar.
Biz ne var?
Hı.
Tamam.
Şunu koyalım.
Cool Efecik.
<laughs> Bizde böyle.
Ya of gene geldi. Bu göz bakışından nefret ettim ya.
Evet ya arkadaşlar, oyunları göz bakışı yapanları
Göz bakışı daha kolay arkadaşlar.
Hiç de kolay değil.
anlamıyorum.
Yalnız Bilge Bilge öldü e, öldüğü için, elendiği için dokuza indi yapmamız gereken şeyler.
Evet.
Yani yüzden yapabiliriz.
İster göz bakışını alır, ister almam. Sana ne kardeşim?
Göz bakışı daha kolay arkadaşlar.
Oh be.
Daha kolay.
Oh be. Hadi Efe, hadi Efe bir tane ben yapıyorum, yetiştiririz. Kaç? İki dakika. O yetişir, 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 yetişir.
Tamam, sonuncuyu ben yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben uğraşmıyorum bile.
Salın. Sonuncuyu ben
Tamam.
Evet.
yaparım.
Ben uğraşmıyorum.
Salın.
Aleyna şaka mısın? Burada senin var ki.
Hayır, ona şey koymam lazım. Eksik. Bak buradan Nori alacağım. Değişecek o Ece şimdi. Heh.
Arkadaşlar ben iki tane yaptım sadece.
Bak gördün mü değişti.
Hı hı. Ben iki tane yaptım. O da ikisi de bu arada şey, ton balıklı pirinçli bir şey.
Tamam. Sekizinciyi yaptım. Efe getir dokuzuncuyu.
Geldim. Hemen yapıyorum beyler.
Dokuz.
Yani arkadaşlar.
Dokuz'u getirsene
Ha bak bak.
<laughs>
oğlum dokuz.
Şöyle.
My super hard to know.
Yapıyoruz. Şimdi ilk başta bu geldi. Bunu koyduk. Ondan sonra balıkı da keselim keselim.
Yiyorlar arkadaşlar, kesiyorlar balığı gözümün önünde, gözünden kesiyorlar.
<laughs>
Şöyle. Şöyle. Çok güzel. Arkadaşlar sizi taşıyorum ya.
Ve bitti.
Sizi
Ve
Evet.
bildiğiniz taşıyorum.
aynen.
Efe. Bizi resmen taşıdın Efe.
Hı.
Aha ne oluyor be? Ne oluyor? Ne oluyor?
Artık çok daha hızlı.
Zorlanacak mı?
Aha. Dur ikincini.
Benim bir canım kaldı ama.
Aa Bilge elendi. Benim de bir canım kaldı. Ne yapacağız? Dayandığımız yere kadar Ece.
E çok zor olacak o zaman.
Dayandığımız yere kadar. Dayandığımız yere kadar. Ay aha.
Şimdi ne yapmamızı istiyorsun canım sevciğim?
Şefim.
Of
Hayır.
Au.
ya, çok çok fazla ya.
Dört.
Ben daha üçünü yapmadım.
Artık.
Bakın sizin de hızlanmanız lazım bakın. Sizin de hızlanmanız lazım.
Evet tamam. Vegetable. Vegetable da alacağız artık. Vegetable garden. Yani şey sebze bahçesi.
Sebze.
Oo tamam. Dur dur dur.
Sebze. Gübre.
Ne yapacağız ya?
Bunlar aşağı mı gidiyor?
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Vegetable'ı sebze yapmak için üç dört tane şeyden mi geçirmemiz gerekecek?
Neyden?
Hayda.
Direkt alamıyor muyuz? Önce tohumu ekeceğiz falan. Öyle mi yapacağız yani?
Of öyle değildir ya.
İnşallah değildir ya. Mutant. Mutant vegetable'lar da varmış.
Başlat artık bize. Başlat canım.
Aha. Aha. Lütfen korkuyorum.
Arkadaşlar çok korkuyoruz. Bu arada küçücük bir küçücük bir mouse'umuz var. Su.
Aha.
Aa evet, suya koyacağız ilk başta.
Evet.
Bakın. İstasyon bir sula.
Ay. Ay.
Ay burada da var güzel canavarcım. Hadi o on dakikamız var bu arada.
Başladı mı? Başladı. Hadi başlayalım. Koşun.
Bir çığırma şu canavarı canım.
Koş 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 koş.
Yerde leke var.
Ne sandın?
Aa evet. Dikkat edin.
Ne sandın Ece kardeş?
Şimdi benden
Kardeş.
Hı?
pirinç.
Ece kardeş.
Pirinci aldım. Nori'yi alayım.
Bu oyun harbiden bazen zor.
Şeyler, platformlar çok hızlı iniyor.
Zormuş değil mi? Ya dikkat edin.
Şimdi benim havuca ihtiyacım var.
Ee,
Ya alış alışkanlık arkadaşlar. Yanlış yere gittim.
şimdi
Şuraya gideceğim.
salmonu da aldım.
Alışkanlık mı Ececik?
Ececik.
<laughs>
Edecek. Sadece iki eşya alabilirsin. Sen benimle dalga mı geçiyorsun oyun ya?
Salatalık, salatalık, salatalık. Ya ben niye alamamışım ya? O kadar koştum gittim. Tam balığı alamamışım.
İki eşya alabiliyormuşuz.
Burası değil.
Ya.
Burası değil.
Aa. Ay, hayır, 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 hayır.
Neresi ya?
Yakalandım. Ben öldüm.
Aha geldim.
Ben gittim arkadaşlar.
Öldün mü?
Evet arkadaşlar ben öldüm.
Ee, Water'da mı?
I am sorry.
Artık daha az yaparız.
Sun, Sunlight'tadır ya herhalde. Aa! Ve öldüm galiba.
Dokuz tane yapıyoruz yine.
E, şimdi ben gidince canlanacak mısın diye soruyor bana. kırk beş Robux'a canlanayım mı?
Ya nasıl?
Yok canlanmayayım, sizi seyredeyim ya. Siz altı tane yaparsınız daha kolay olur.
Yok ya. Evet.
Ya öldüm ya. Arkadaşlar ben anlamadım bu.
Zamanımız az var zaten
Havucu
Sen de mi öldün?
biliyorum.
nasıl alacağım? Havucu nasıl alacağım anlamadım.
Bakalım bir.
Evet benim de havuç almam lazım. Havucu nasıl alabilirim?
Dur bekleyipten sizi seyredeceğim şimdi. Aha.
Bismillah. Ne oldu lan? Ne oldu? Yakalayamadım bak, kudur.
Efe, havuç alamadın mı? Bakayım bir Efe nereye gidiyor?
Havucu nasıl alacağım anlamadım. Bir tane canavar çıkıyor. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Şu siyah şeyler yavaşlatıyor bilginize.
Heh.
Ee, burası mı?
Hayır bak ilk önce
Ha burası.
Heh.
Ne oluyor ya?
Allah ölme sakın.
Ay gittim galiba.
Ya. Heh çıktı.
Hayır.
Tamam çıktılar işte.
Bana bu lazım değil ki. Bana şey lazım.
Hayır bak onu alıyorsun, ondan sonra buna dönüşüyor. Ondan sonra havuza dönüşüyor.
Aa, burada gösteriyor bak bunu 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 nasıl yapacağınızı. Görüyor musunuz?
Bundan sonra havuç oluyor. Yani bunun güneşi.
Dur Efe şu vegetable.
Ece ona girme.
Dur orada dursana.
Havuç burada, burada havuç.
Aa.
Gel. Heh, tamam oh be. Tamam. Haydi. Oh yapabilecek misiniz?
Çok fazla var.
Hazır buraya gelmişken bir tane de şey alayım.
Belki. Arkadaşlar bu elimdekini bırakamıyor muyum? En fazla iki eşya alabiliyorum. Yanlışlıkla gidip de şey aldım ben.
Çöp gibi bir şey vardır. Ece dışarı çık. Dışarı çık. Onu o şeye bırakırsın. Tamam mı?
Evet, bir dakikam kaldı. Hızlı olmam gerekiyor.
Çabuk gel gel gel.
Ee,
Ne elinde fazladan ne varsa onu pişirmeye koy.
Salatalık.
O zaman ta- table'a koy. Masaya koy.
sıfıra dokuz mu? Ya öldük ya.
Nasıl dokuz ya? Ben öldüm.
Neden olduğunu bilmiyorum ama. Dur şunu koymayı unuttum.
Kaç dakikamız var?
Ne?
Benim çok az dakikamız var.
Revive. Revive yapayım mı?
Ay bilmem ki Aleyna.
Ya balığı unuttum ya.
Ben de balığı alamadım.
Geleyim de bari size yardım edeyim.
Dur bakayım bir.
Gelme gelme gelme.
Aldım diye hatırlıyorum.
Yok geleceğim geleceğim yardım edeceğim. Aa, dokuz tane yapamazsınız. Yardım etmem lazım.
Abi nasıl unuttum ya.
altı dakika var. Geldim. Şimdi. Geliyorum.
otuz saniyem kaldı, yoksa öleceğim, çabuk.
Öldük öldük.
Çabuk hangisi lazım? Hangisi lazım?
Balık, yılan balığı. Aa,
Tamam. Revive yaparsın. Revive yaparsın.
abim gitti.
Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Her şey doğru ama bana kayıp dedi ve orada maalesef gitti.
Allah be.
Sen kayıp dediği için ölmedin ki, seni canavar öldürdü.
Hayır.
Allah be.
Ben seni gördüm, seni canavar kucakladı.
Aa Efe burada. Efe burada hala.
Biliyorum canavar öldü mü? Ben onu demiyorum. Anlamıyor musun? Ben diyorum ki
Kayıp. Aha.
ben doğru yaptığım halde bana yanlış dedi.
O zaman yanlış yapmışsındır.
Allah be. Şimdi ya Efe gidemedim, bıktım bu adamdan ya.
Ay ben yanlış yaptım. Öldüm arkadaşlar ya. otuz saniyem vardı. Arkadaşlar oyun zorlayıcı bir oyun. Devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. O zaman bugünkü videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bye bye.
Hoşçakalın.